Vay canına, burayı sevdim. Yemeği ilk açmak istiyorum. Vay be, Kinder sürpriz. Sende ne var? Bakalım. Bende de aynı şey. Ne kadar tuhaf. Aynen. Bu bir şekilde şüpheli bir şey. Bir şeyden memnunum. İkimiz de şanslıyız. Çikolataya bayılırım. Bence bu en iyi tatlı. Ambalajı nereye attığına dikkat et Suzy. Bana geliyorlar. Kusura bakma, yemeğime fazla kapıldım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, içinde şeker var. İşte bu. Onları hemen ağzıma dökmeliyim. Tanrım, bu ne kadar lezzetli. Çikolatayla çikolatanın mükemmel kombinasyonu. Ben takviye istiyorum. Vay canına. Bu yumurtada jelibon var. Hoşuma gitti. Her seferinde yeni bir hoş sürpriz. Umarım burada da iyi olur. Bakalım. Şimdilik zevk almaktan beni rahatsız etme. Vay canına, çikolatalı şeker. İşte bu. Çok iyi. Her seferinde daha keyifli sürprizler var. Neden bakıyorsun? Tamam, haklısın. Bunu yapmanın zamanı geldi. Iy, ne? Bu ne böyle? Gerçekçi yumurta mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Sence hepsi bu mu? Hayır, sonuna kadar ye. Umarım burada başka bir şey vardır. Bunu tekrar yaşamak istemezdim. Aa, hayır, yine. İğrenç. Yumurtalardan nefret ederim. Her şey çok açık. Birisi büyük ölçüde şanssızmış. Bak, bende yeni şekerler var. Gerçekten çok havalı. Bu arada aklıma bir şey geldi. Onları atabilirim ve ağzımla yakalayabilirim. Bana da versene. Ay, ne kadar acı verici. Sadece hayır diyebilirdin. Benimle dalga geçmeyi bırak, bu komik değil. Sanırım sizden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Ona gerçek bir yumurta koymam gerekiyor. Gözlerindeki kıskançlığı görebiliyorum. Artık kabullenmelisin. Aha, bu ne böyle? Bu hiç çikolata gibi değil. Iy, iğrenç. Bunu sen yaptığını biliyorum. Neden bana tükürdün Suzy? Hepsi bu kadar değil. Tadına bak. Biliyor musun ne var? Sorun değil. Benim parlak bir planım var. Bence bu kıyafet bana çok yakışıyor. Ne planladığını anlamıyorum. Ben lezzetli yumurtalar yapacağım. Beni hala kıskanacaksın. Ah evet, ne kadar güzel kokusu var. Git buradan Suzy, sana vermeyeceğim. Bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyordum. Ama korkarım ki yemeğini asla tadamayacaksın. Buna engel olacağım. Ne yapıyorsun Suzy? Hayır, omlet yüzüme doğru düştü.
İşte yeni yemekler geldi. Hadi bakalım kim başlayacak? Evet, ben olacağım. Aa, vay canına, kola. Şanslısın, bakalım bende ne var? Yine kola var, harika. Sanırım bu şişelerden biri çikolatalı. Ne kadar tuhaf, açamıyorum. Aa, belki dişlerimle başarabilirim. Vay be, çikolata, şanslıyım. Harika. Belki bende de çikolata var. Hayır, bu sıradan bir kola. Ama daha az lezzetli olmadı. Acaba şişemin içinde ne var? Gerçekten boş mu? Evet, yaşasın, çikolata dökülüyor. Bu tam olarak hayal ettiğim şeydi. İnanılmaz bir tat, duramıyorum. Tüm iyiliklerin bu kadar çabuk bitmesi üzücü. Kendini görmeliydin Suzy. Yıkanman gerekiyor. Vay canına, üzerimde bir sürü çikolata var. Hepsini yiyebilirim. Ne yapıyorsun? Bu hiç hoş değil. Umurumda değil. Önemli olan benim için lezzetli olmasın. Tamam, burnuma ulaşamıyorum. İşte böyle daha iyi. Bravo Suzy. Şişeyi tamamen unutmuşum. Onu da yiyebilirim çünkü o çikolatadan yapılmış. Tabii ya, bu çok lezzetli. Bitene kadar durmayacağım. Ya bana da en azından bir parça bırak, denemek istiyorum. Ağzım sulandı. Ne istiyorsun? İsteme bile. Bu numara benimle geçmeyecek. Ama biz arkadaşız. Neyse ki kendi kolam var. Sanırım benimle paylaşabilirsin. Haklısın, neden olmasın? Bak içinde ne var? Ne? Nerede? İşte burada aptal şey. Seni kandırdım Suzy ama sen inandın. Bu haksızlık. Bunu yapamazsın. Bunu böyle bırakacağımı mı sanıyorsun? Hiç de bile. Bakalım bende ne var? Mentos var. Bence bu çok yararlı. Hepimiz onu kolaya koyarsak ne olacağını biliyoruz. Vay canına, bak orada ne var? Önemli olan dikkatini dağıtma. Benim önemli bir işim var. İşte bu kadar, bitti. Hiçbir şey göremedim Suzy. Ah, neler oluyor? Kola neden yüzüme çakıyor? Ha, hayır. Durum kontrolden çıktı. Devam ediyoruz. Seve seve. Gözlerime inanmıyorum. Bu acı biber. Ben de bunu beklemiyordum. Sen başla. Hayır, sen başla. Bu sefer senin tadına bakmalısın. Hayır, ben istemiyorum. Sen ye. Tamam, öyle ısrar ediyorsan o zaman ben olacağım. Vay canına. Ne hoş bir tadı var. Bu çikolata. <laughs> Çok şanslıyım. Boşuna denemeyi istemedim. Bir saniye. Yani bende gerçek biber var mı? Olamaz. Keşke seninle paylaşabilemem. Çok küçük bir porsiyon. İşte son dilim.
Evet, bu çok lezzetliydi. Şimdi senin sıran. Ama ben korkuyorum. Acıdan nefret ediyorum. Ee, biberini neden bana attın? Sadece seni biraz korkutmak istemiştim. Ben zaten korkuyorum. Bana bunu yemeye zorlama. Acıma konusunda baskı yapmayı bırak. Hadi, hadi ama. Haklısın, bu işi çabucak bitirsek iyi olur. Bana şans dile. Vay be, hiç de acı değil. Hoşlandım bile. Hazır. Dikkatli ol, tam alnımdan vurdun. Aa, hayır, kendimi acı hissediyorum. Ah, görünüşe göre birileri sonuca varmak için acele etmiş. Bence biraz daha ateş eklemeliyiz. Al, iç şunu. Teşekkürler. Şu an suya ihtiyacım var. Aa, hayır, bu Tabasco. Yine beni kandırdın. Yardım edin. Uzaya uçuyorum. Vay canına, burası çok güzel. Ama kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ah, iyi uçuşlar Suzy. Olamaz. Şimdi düşeceğim. Kurtarın. Ah, beni yine düşürdün. Üzgünüm, kazara oldu.
Başlamaya hazırım. Sakıncası var mı Mia? Ne tatsız bir sürpriz. Senin için üzüldüm Suzy. Baharatlı yemeklerden nefret ederim. Beni hep hasta eder.
Oh.
Gülmeyi kes Mia. Baksan iyi olur. Kinder sürpriz.
Mmm, yummy.
Ne şans ama. Aman tanrım. Çikolataya bayılırım. Dünyada bundan daha lezzetli bir şey olduğunu sanmıyorum. Suzy, kapa çeneni ve kenara çekil. Ama ne yapmam gerekiyor? Bu acı biberi yemek istemiyorum. Belki çikolata bunu düzeltir ve tadını çok daha iyi hale getirir. Kontrol etmem gerekecek. Bir saniye. Acele etmeyeceğim. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Çikolatayı öylece yalayamazsın. Hepsini yemelisin. Buna izin vermeyeceğim biliyordum. Pekala bak. Bunu ter dökmeden kolayca yapabilirim. Olamaz. İçim yanıyor gibi hissediyorum. Bir dakika, o zaman benim korumaya ihtiyacım var. Daha fazla kendimi tutamıyorum, yanıyorum. Ateşi diğer taraftan üfleyebilir misin Suzy? Üzgünüm, kendimi kontrol edemiyorum. Şimdi bir içeceğe ihtiyacım var. Bu çok daha iyi hissettiriyor. Ay ne rahatlama. Ay her şeyin bittiğine inanamıyorum. Çok sevindim. Neden gülüyorsun Suzy? Yüzün is içinde. Umarım böyle daha iyidir. Ay hayır, böyle iyi değil. Çikolatam eridi. Dürüst olmak gerekirse yanlışlıkla oldu. Ne fark eder? Artık eskisi gibi olmayacak. Vay canına, hediye gibi duruyor. Bu harika. Bak, bir tane daha Kinder sürpriz var. Harika. Hemen ambalajı çıkarmalıyım. Bu daha iyi. Şimdi bütün gereksiz şeylerden kurtulacağım ve çikolata çeşmesine batacağım. Eminim daha lezzetli hale gelecek.
Ay bana da ver. Hayır, hayal bile etme. Sen bir çikolatayı mahvettin ve artık olmaz.
Mmm.
Çok cimrisin. Yeni yemekler ne kadar heyecan verici. Hadi onları birlikte keşfedelim. Bak, Popit. Harika görünüyor.
Okay.
Kendiminkine ilk dokunan ben olmak istiyorum. Tuhaf. Düğmeler çalışmıyor. Anlamıyorum, bozuk mu? Bilmiyorum, daha yakından bakmayı dene.
Mm?
Ya işte tam ortasından deldim. Şimdi burada bir delik var. Çok garip. Bu arada Popit'in çok güzel kokuyor.
Oh.
Yalamaya çalışacağım. Vay canım, bu marmelat. Çok güzel. Ne güzel bir sürpriz. Eminim sen de benim popitimi yiyebilirsin. Neden bir ısırık bile alamıyorum? Bu çok zor. Dişlerimi kıracağım. Ha, bu acıttı. Yüzüme vurdum. Bir dahaki sefere her şeyi ağzına atma. Üzgünüm. Saçmalıklarla dikkatimi dağıtacak zamanım yok. Şimdi marmelatımı yeme zamanı. Çikolata ona öncekinden daha iştah açıcı yaptı. Tadı harika. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım.
What?
Bunu ben de isterim ya. En azından bana küçük bir parça ver. Hayır. İşte biliyordum. Sadece oturup oynamamız gerekecek. Bekle. Sanırım bir şey buldum. Popetimin üzerine çikolata dökmeyi deneyeceğim. Eminim bundan iyi bir şey çıkabilir. Hey, nereye gidiyorsun Suzy? Çikolatanın sertleşmesi için buzdolabına koymam gerekiyor. İşte bu harika. Şimdi biraz bekleyeceğim. Sanırım hazır.
Hmm.
Ay, çıkarabilirim. Harika. Çikolata hazır. Yakında tadına bakabileceğim. Nereye gittin Suzy? Bir dakika içinde anlayacaksın. Popetimi çikolatayla doldurdum ve buzdolabına koydum. Bak nasıl bir bar yaptım.
Yummy.
Bu harika. Sanırım biraz daha çikolata eklemenin bir zararı olmaz. Deneme vakti geldi. Daha fazla dayanamayacağım. Tadı şahane.
Mmm.
What?
Eminim çok güzeldir. Denememe izin verir misin? Yapmayacağını biliyordum. Seni aç gözlü. Sorun değil.
Oh.
İstediğimi alırım. Üzgünüm Suzy. Bu popit artık benim. Ay ne kadar güzel. Sadece zorlamaya ve basmaya devam etmek istiyorum. O kadar bağımlılık yapıyor ki kendimi alamıyorum.
What?
Parmaklarım kendileri tuşlara basıyor. Senin zaten ihtiyacın yok. Ver bana. Ver onu bana. Yırtacaksın. Ne yaptın? Yırttık onu. Suzy neredesin? İşte mahvoldu. Onu almamalıydın. Hepsi senin suçun. Ama yarısı da fena değilmiş. Belki de haklısın. Kullanılabilir. Harika çalışıyor.
Açmak için sabırsızlanıyorum. O zaman gidelim. Bu bir mısır koçanı mı?
What?
Belki daha şanslı olursun.
Okay.
Çubukta dondurma. Haklıymışsın. Hayat neden bu kadar adaletsiz? Keşke senin yerinde olsaydım. Sana ısmarlayabilirim.
Yeah!
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun Mia? Hiç komik değil. Bence çok iyi. Sadece biraz eğlenmek istedim.
Wow!
Dondurmamı alamayacaksın. Çok lezzetli. Çikolatayla harika gidiyor. Ne kadar güzel oldu. Keşke tadına bakabilseydim. Yardımlı olmadan yapabileceğimi söylediğimi sanıyordum. Harika gidiyorum. Çikolata kaplı dondurma yemek konusunda tam bir ustayım. Sanırım seni yenerdim. <laughs> Sence burası biraz serinlemedi mi?
What?
Hareket edemiyorum. Hey, senin neyin var Mia? Garip, hiç tepki vermiyor. Vay canına, donmuş. Güzel, bu benim için iyi. Dondurmanın tadına sonunda bakabilirim. Artık beni kimse durduramaz. <gasps> Harika görünüyor. İnan bana Mia, ben senin kadar iyi şekilde dondurmayla başa çıkabilirim.
Hmm.
Sen benden daha fazlasını alacaksın. Bana mı öyle geldi yoksa bir şey mi söyledin? Üzgünüm, hiçbir şey anlaşılmadı. Şimdi seni ısıtacağım. Eminim bu bana yardımcı olacak. Nasıl? Daha iyi mi? Ah, hareket edebiliyorum. Bu ne kadar güzel. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Suzy. Hayır, dondurmam. Onu yemişsin. Bunu küçük bir yardım ödülü olarak kabul edelim. Ah, işte böyle. O zaman o iğrenç mısırı da yemelisin. Belki çikolata onu lezzetli yapar. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Şimdilik oldukça iyi. Ama pek iyi değil. Ee, tüm tadı hissettim. Neyin peşindesin Suzy? Mısırdan lezzetli bir şey yapmak aklıma geldi. Bunun için tahıllara ihtiyacım olacak. Gerisini atabilirim. Ama neden bir tavaya ve tencereye ihtiyacın var? Hala anlamadın değil mi? Patlamış mısır yapmak istiyorum. Bunun için de mısırların uygun şekilde ısıtılması gerekir. Ah, yüzüme uçuyorlar. Bunun olacağını tahmin etmemiştim. Tamam, artık kapatabilirsin. Harika, harika bir plan. Bunu seveceğini biliyordum. Mısırı bu şekilde eskisinden daha çok seviyorum. Eksik olan tek şey tatlı çikolata kreması. Bunu hemen düzelteceğim. Ne kadar güzel.
Çikolata müthiş bir şekilde yayılıyor. Şimdi tamamen hazır ve tadına bakabilirim. Eminim lezzetlidir. Ah evet, daha fazla istiyorum. Suzy, sana en iyi arkadaş olduğumuzu hatırlatmama izin ver. Yani sana bir şey mi ısmarlamam gerekiyor? Pekala. Yakala. Ama atamıyorsun. Daha iyi nişan al. Hiçbirini yakalayamıyorum. Pardon, benim gözlerim iyi görmüyor. Sen isabet ettirmeye çalışmıyorsun bile. Sadece çok yoruldum. Patlamış mısırımı ver, tamam. Senin yardımın olmadan yiyeceğim. Hayır ver, onu bana ver. Hayır o benim, onu düşürdün. Ağzınla yakalaman lazım. Ne kadar harika. Bu hiç adil değil. Bence her şey eşit olacak. Patlamış mısır bana, kovası sana. Yeni güzellikler süper. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Vay canına, Coca-Cola fena değil. Kesinlikle. Şansın sana gülümsedi.
Hmm.
Seninkini çok merak ediyorum. Brokoli mi? Yapma bunu. Kola istiyorum. Ezik, kabul et. Benimle dalga geçmeyi bırakmıyor. Hiç de dalga geçmiyorum. Sadece başarıma seviniyorum ve çikolatayla kolamı hayal ediyorum.
Okay.
Şimdi zaman kaybetmeyeceğiz. Ne kadar ferahlatıcı bir tat. Süper. Yeni bir şey hissetmenin ve çikolata eklemenin zamanı geldi. Hiç şüphe yok ki içeceğimi daha da güzelleştirecek. Harika. Şişe yine dolu.
What?
Neden bir şey akmıyor? İçecek çok koyulaşmış gibi görünüyor. Bir şey yok. Çıkarmaya çalışacağım. Bunu yapacak gücüm var. E nerede?
What?
Hey, ne oldu? Iskaladım ve ağzıma girmedi. Yüzüm kirlendi. Ne kadar pasaklısın. Bu herkesin başına gelir. Büyütülecek bir şey değil. Vay canına, çok lezzetli. Son damlasına kadar hepsini yalamaya hazırım. Vay canına. Gerçekten buna değecek gibi görünüyor. Bana da verir misin? Yok artık, brokolin var. Hadi. Bana başarısızlığımı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Bunu asla unutmayacağım. Brokoli çok kötü kokuyor. O berbat kokuyu engellemek için hemen biraz çikolata koymam gerekiyor. Ay, işe yaramadı. İğrenç. Asla kimseye tavsiye etmem. Bana baskı yapma. Sonuna kadar gitmen gerekecek.
Okay. P U.
Tamam, ısrar ediyorsan tamam. Ama inan bana bundan iyi bir şey çıkmaz. Anneciğim, bunu ağzıma koymaya korkuyorum. Çabuk olsan iyi olur. Belki bu şekilde korkunç şeyin tadını almam. Yine de iğrenç. Çok fazla kaldı. Hemen bitirmem gerekiyor. Dürüst olmak gerekirse senin için biraz üzülüyorum Suzy. Ama bu bana yapmak istediğim şeyleri yaptırmana engel değil. Kurallar böyle, sızlanmayı kes. Bu kadar. Bu son kısımda. Oldu mu? Vay canına, su aygırı gibi bir göbeğin var. Hayır. Şimdi bir şeyler olacak.
Kes şunu Suzy. Havayı mahvetmeyi bırak, boğulacağım. Özür dilerim.
Gerekecek. Vay canına, ne büyük bir popit. İşin garibi sanırım benimki bozuk, düğmeye basamıyorum. Ne yapacaksın? Phoebe, şunu koklamayı kes, onu yiyemezsin. Yanılıyorsunuz. Benim popetim jelibondan yapılmış ve çok lezzetli. Vay be, ne şans ama. Evet, pek bir şey kalmadı. Çabucak yaptım. Neye bakıyorsunuz? Şimdi siz. Belki benim popetlerim de jelibonludur. Sanmıyorum, çok sertler. Aa, bu çikolata. Beklediğimden daha da şanslıyım. En sevdiğim beyaz çikolata ile şekerleme inanılmaz bir kombinasyon olmuş. Keşke ben de deneyebilseydim. İyi fark ettim Phoebe, paylaşmayacağım. Mia, yüzünün her yerinde boya var. Ne var ya? Bunu hemen düzeltebilirim. İşte bu neredeyse temiz. Tamamen farklı bir konu. Sadece ben kaldım ve bu harika bir haber. Benim popetim neyden yapılmış acaba? Jelibon mu yoksa çikolata mı? Bu gerçek bir popit. Harika. Oynayabiliriz. Tanrım, bu çok rahatlatıcı. Şu an bunu işime yarayacağından eminim. Vay canına, cips. Bu harika bir haber. Ama neden her birimizin sadece bir kavanozu var? Bilmiyorum ama yine de denemeliyiz. Ne oldu Phoebe? Henüz anlamadım. Oh no! Cips tam gözlerinin içine uçtu. Çok komik. Bunda komik olan bir şey görmüyorum. Kavanozun boş olduğunu sanıyordum. En azından küçük bir atıştırmalık olması iyi oldu. İşte bu, bitirdim. Tamam, kavanozun ne olduğunu kontrol etme zamanı. Umarım daha büyük bir porsiyon var. Şuna bakın, olamaz. Bu kavanozun ne dibi var ne de içinde cips var. Deni, masaya bak. İşte buradalar. Onları nasıl kaçırmış olabilirim? Sanırım burada yüz tane falan var. <laughs> Şaka yapıyorum. Seni tebrik ediyoruz. Neyin var? Galiba baharatları içime çekmişim. Gerçekten hapşırmak istiyorum. Hah, geçti. İki yiyebilirim. Aa, işte bu, yine istiyorum. Her şeyi havaya uçurdun. Kahretsin. Mia, benimle aynı hataları yapma. Güven bana, yemeklerle nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Vay canına, ne kadar çok cips var. Asla bitmiyorlar. Bu yığının içinde yüz tane var, vay canına. Denemenin sakıncası var mı? Tabii ki hayır. Yemeğimden uzak dur. Sizin yardımınız olmadan da kendim başa çıkabilirim.
İnanılır gibi değil. Tüm bunları nasıl sığdırdın? Bundan daha fazlasını da yapabilirim. Vay be, birisi boğulmuş gibi görünüyor. Mia'yı kurtarmanın zamanı geldi. Bir saniye, yardıma geliyorum. İşte bu. Çok teşekkür ederim Deni. Sen gerçek bir dostsun. Aa, bu ne? Neden kola böyle fırlıyor? Ay, ne kabus ama sırılsıklam oldum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ne kadar çok KitKat var. Çok fazla olduğunu söyleyemem. Sadece on tane. Ama fena değil. Phoebe'de sadece bir tane var ezik. Ama eminim en lezzetlisi budur. Dikkatli ol, bana ambalaj atma. Oh, ne kalın bir çikolata. Bu muhteşem. KitKat'ın içindeki waffle'lara bayılırım. Bize kırıntıları attın. Üzgünüm, bu tamamen kazara oldu. Bunu sana hatırlatacağız. Belki başka bir zaman ama şimdilik Mia'nın çikolatalarına devam etmesi gerekiyor. Bence bu harika bir fikir. Ambalajlardan ne kadar akıllıca ve hızlı bir şekilde kurtuldun. Harika. Onlara hiç ihtiyacım yok. Ben sadece çikolatayla ilgileniyorum. Görünüşe göre çatal ve bıçakla kesilecek gibi durmuyorlar. Neyse, onlar olmadan da idare edebilirim. Ne kadar lezzetli. İnanılır gibi değil. Beni durdurmayın. Bunlar şimdiye kadar en güzel çikolatalar. Terbiyen nereye gitti Mia? Hiç de kendine benzemiyorsun. Bir şeker düştü. Çabuk al. Seni görmek istemiyorum. Boşuna korkmuyorsun Deni. Yemeğimi almaya çalışan herkes cezadan korkmalı. Deni, kendine gel. Yiyecek yüz tane daha çikolatam var. Phoebe haklı. Başla. Bunu öylece yapamazsınız. Özel bir yaklaşma tekniğine ihtiyacınız var. Büyük bir şey inşa etmeye karar verdim. Daha önce hiç böyle bir yapı görmediğinizden emin olabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Tepeye çıkmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Tamamdır. Bu son tahta tuğlaydı. İnmemi istemeyin bile. Burası gerçekten çok yüksek. Eğer istemiyorsan tamam, bu bizim için daha iyi. Üzgünüm Deni ama inşaatın bitti. Olamaz, ne yaptınız siz? Çok uğraşmıştım. Başka bir seçenek yoktu. Çikolata için bu adımı atmak zorundaydık. Evet ve hiçbir şeyden pişman değiliz. Kesinlikle buna değdi. Başka ne zaman böyle bir tatlıyı yeme şansımız olacak ki? Ve bunu atabiliriz. İşte buradayım. Umarım beni özlememişsinizdir. Biraz başım ağrıyor. İyi ki kask takmıştım. Ne kadar komiksin.
Sonunda şimdiye kadarki en büyük porsiyona sahibim. Bir kere de yüz tane sakız. Kaç tane aldınız? Benim de sadece bir tane var. Bu çok saçma.
Bunun eğlenceli bir tarafı olduğunu hiç sanmıyorum. Bakın, bir pakette birden fazla sakız var. Bu harika. Mia, özür dilerim. Sana vuracağımı düşünmemiştim. Pekala, hadi yapalım şunu. Size gerçek sakız fanlarının nasıl çalıştığını göstereceğim.
Her yere çöp atmasan daha iyi olurdu.
Ay, çok kindarsın. Bana vurmamalıydın.
Ne yapıyorsun Danny? Bu garip görünüyor.
Ama böyle çok daha kolay. İki saniye içinde tüm şekerler ağzımda. Ve şimdi bakın nasıl baloncuklar yapıyorum.
Vay canına. Sirkte çalışmalısın.
Umarım bu bir iltifattır. Eğer öyleyse teşekkürler.
Bravo, harikaydı.
Şimdi Mia'da sıra. Vay canına, yine tek seferde tüm ambalajları çıkardın.
Böyle numaraları kolayca yapabilirim. Ayrıca ağzımdaki sakızı bir süpürge gibi emebilirim.
Vay canına, ne büyük bir baloncuk. Sanırım onu patlatmanın zamanı geldi. Üzgünüm Mia ama bu elimde değil.
Kendimi korumayı tercih ederim. Ne yaptın Deni? Hiçbir şey göremiyorum. Muhtemelen yüzünün her yerinde sakız olduğu içindir. Sanırım bende bir sorun var.
Sadece kaşlarını kopardın.
Ha, kabus, onları hemen geri koymalıyım.
Bunları izlemek pek hoş değil.
Umurumda değil, bu senin hatan. Ama şimdi iyiyim. Benim de çenemi çalıştırma vaktim geldi.
Dikkat et Phoebe, masayı kırabilirdin.
Sakızların ambalajlarını çıkarmak için biraz acele ettim. Kusura bakmayın. Aslında ne var? Bu kadar yemeği içine nasıl sığdırabiliyorsun?
Hadi ama zor bir şey değil. Phoebe, nereye gidiyorsun? Dur, yakaladım seni.
Danny, faydası yok. Baloncuk çok büyük.
Ama onu kurtarmak zorundayız.
Bir çıkış yolu var. Bir sapanla ateş etmeli ve balonu patlatmalıyız.
Neden? Bu kötü fikir değil. Sanırım gene yapabilirim.
İşte kaçırdın. Bir de ben deneyeyim.
Emin misin?
Ah, balonum patladı. İşe yaradı. İşte şimdi düşüyor.
Yakalamaya çalışacağım.
Of ya, yine ıskaladın.
Üzgünüm, elimden geleni yaptım.
Teşekkürler.